Patlıcan tohumumuzu bitki satış noktalarından temin edebileceğimiz gibi aynı zamanda yerli olarak köylü ve çiftçilerimizden de gidip birebir satışlarla ilgili bilgi alma imkanımız olabilir. Patlıcan tohumumuzu alıp dikimini gerçekleştirdikten sonra fidemiz için asıl önemli olan dönem patlıcan tropikal bir bitki olduğundan dolayı sıcak havalarda yapılmasıdır. Eğer biz Nisan-Mayıs aylarında tohum üretimini gerçekleştirirsek Haziran ve Temmuz'da toprağa indirebileceğimiz bir patlıcan fidesi üretim açısından son derece verimli olacaktır. Yine üretim için çok sıcak geçerlilik dönemi içinde patlıcanın suyunun bol verilmesi çok önemlidir. Eğer patlıcanın suyunu az verirsek patlıcanın tadı acı olup aynı zamanda da çok fazla büyüme göstermeyecektir. Yine fidelerimizle ilgili özellikle satış noktalarından tohum değil de fide temin etmeyi düşünüyorsak yaprakların eşit oranda dağılması, karşılıklı gözeneklerinin birbirine paralel olarak gelişmesi ve yaprakların aynı renkte olması, üzerinde hastalık ve böcek gibi problemlerin bulunmaması satın alırken dikkat etmemiz gereken hususlardan biridir.